Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hikayeni Yaşa Kötü Çocuk serisine devam ediyoruz. Yoğun istek üzerine Kötü Çocuk serisinin ikinci bölümünü atmak için çok zorladınız beni. Atıyorum şu an. Evet. Şöyle bir manzara ekledik. İnşallah güzel, yani güzel video çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir video olacak bence. Haydi başlayalım. Gidin ya. En son çadırda yatıyordum ya ben. Neyse, kötü çocuk olmaya devam edeceğim ama kötü çocuk hayır getirmiyor galiba. Bir sonraki bölümler iyi çocuk olmaya başlayabilirim galiba. Ama biraz daha boyum uzadı. Bizim de değişmeye başladı hafiften. Gördünüz mü? Çok mu belli oluyor? Bilmiyorum. Gene soygun işine gireceğim. Yani kötü bir çocuğum arkadaşlar yani. Ben ne yapayım? Kötü çocukluk para kazandırıyor arkadaşlar yani. Ben ne yapabilirim? Kötü çocuk ol, para kazan. İşte bu. Kötü çocuk olmak bunu gerektirir. Evet. <sighs> Hangi evi soysak, hangi evi soysak? Bizim evimiz yok. Bir tane atım vardı. O da geldi yanıma şimdi. Atım da böyle arkadaşlar yani, ne yapayım? Adı İnci. Adı İnci. Senin adını kulağına fısıldayalım.
Tamam, senin adın artık İnci. İnci koş! İnci koş! İnci ile birlikte soygun işleri yapıyoruz. Bakalım, burası iyi bir soygun yeri. İnci burada dur, tamam mı? Alacağım seni. Buradan girelim. Kimse var mı? Yok. Zaten olsa da fark etmiyorlar. Gir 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 gir. Of. Ne oluyor lan? Evin kasasını mı patlattı? Benden önce kimse kasayı patlatamaz. Hemen hemen patlatmalıyım kasayı. Yoksa biri bulacak vallahi. Bakayım. Nerede? Aha burada. Koy. Parayı al, parayı al. Al paketi burada. Çal. Yine çal. Neyse al ya. Al. Para paradır. Soygun evini yaksaydık neyse. Çok da kötü şeyler yapmaya gerek yok. Dur bakalım. Aha, ev yanıyor. Dur şuraya bomba koyup kaçacağım. Hadi eyvallah. Bombayı dışarıda patlatacağım. Bye. Hayır çıkamıyorum. Hayır, çuval taktiği. Çuval taktiği. Büyüdükçe çuval taktiği işe yaramamaya başladı. Büyüdükçe yani hırsızlık yapamayacağım mı? Neyse, bunları düşünmeye daha erken. Bunları düşünme. Sen sadece İnci'ye bin ve kaç. İnci sana binemiyor muyum? Binsene. Tamam. Koş koş koş. Sonraki hedefim sensin bu arada. Tıklı tıklı tıklı. İnci, İnci in. Tamam İnci, sakin ol. Oo, mosmor bir ev, dur bakayım. İnci, bahçesinde durabilir misin bu evin? Oha İnci. İnci ile her yere girebilirim aslında. İnci tamam. Sakın çıkma. Sahibi evde. Balkona mı çıkacak? Çıkma lütfen. Kimse yok çünkü.
Balkonda kimse yok. Evin içinde kaykay sürüyor. Bebek aldı. Girebilir miyim hemen? Aha. Çıkıyor. Gir. Giyinme odalarında oluyor genelde kapılar. Evet, oralara bakacağım. Burada yok. Aha burada. Şak. Atlat kaç. Atlat kaç. Tamam. Bu işten bayağı bir para alıyorum arkadaşlar ben yani. Öyle fakirim makirim. Evet fakirim. 10 dolar falan kazanıyorum. Bunların da evine parası yok. Neredesin? Bakayım. Yok, kimse var mı? Yok. Kaç. Koş İnci. Koş. Lan yanlışlıkla bunların evine girdim. Aslında evlerine girmedim. Bahçelerine girdim. İnci ile de böyle görünüyorum. Dur İnci'yi şuraya park edip geçeyim. İnci. İnci kafanı buraya sok. İnci. İnci. Valla görünüyor. Tamam görünüyorsun. Sakin ol. Çuvalda bir iş var. Aga çuvalda bir iş yaramaz. İnci burada dur sakın. Uğraşamam. Bahçeye girdik. Dur bakayım. Buralarda biri var mı? Evde biri var mı? Bomba patlıyor her yerden ya. Evde biri var mı? Kapıyı açık bırakmış. Anam evde biri var. Evde biri var. İnci, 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 İnci. Dokunma bana lütfen. Hayır, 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 hayır. Kötü biri değilim. Vallahi kötü biri değilim. Vallahi kötü biri değilim. Vallahi kötü biri değilim. Heh. Canım benim. Evde böyle kişiler olabilir. Bunun evinde de zaten para ne güzel. Söylür o İnci'yi. Ondan para koparam. Allah. Varsaydık da iyiydi. Gelme. Beni kovalıyor. Neredeydin paraları? Söyle, söyle. Ne yapacaksın oğlum sen? Söyle, söyle. Ama ben bunun peşini bırakır mıyım?
Çıkamıyorum. İnci lütfen girebildiğini söyle. İnci lütfen. Gene girdim bahçeme, gene girdim bahçeme. Oha bu ne yapıyor la böyle? Takla atıyor. Çıktı evinden. Anam gelir, hoş gelir. Evinde takla atanı da ilk defa görmüyorum tabii ki. Her zaman görüyoruz. Evlerinde takla atan var mı? Bence herkes atar yani. Bu kadar da büyütecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Var. Her şeye karşı cevap bulan Serkan ve siz. Dur bakalım. Yanlış yerden tırmanmışım. Oğlum ne oluyor? Çık çık. Oy oy. Düşeceğim zannettim. Bir daha yukarı çıkalım. Evin her tarafına bakmalıyız. Her yerde olabilir kasa. Kasa. Aha burada. Aha zaten soymuşlar kasayı. Al kaç, al kaç, al kaç. Kaç kaç kaç. Vallahi kaç. Bizi evden atmasın da. Anam kilitledin mi lan? Kitlersen kitle, çok da umurumda. İnciyi alayım yeter. Oğlum giremiyorum. Şu yan taraflardan ha. Hehehe. İnci de burada olması lazım. İnci de burada. İnci gel. Köpeğim. Bu bölümde köpek sahiplendim. Bir tane. Da Kardo. Yağmur yağıyor. Evim yok benim. Evim burada. İnci sen de buraya git, tamam mı? Sen de. Köpeğim de burada. Oturacağız. Zaten sabah oluyor İnci ya. Anam geldi, hoş geldin. Bir tane yatak satın alayım, sipariş edeyim. Hemen geliyor zaten. Diye kapında oluyor yatak matak her şey. Pembe yatak ne ya? Mor. Değiştir.
İnci İnci. Ay anam anam anam. Bu kızlar da ki. Anam bu kızlar da ki. Ya gidiyorum kızlar. İnci. İnci. İnci gel buraya. He. Annem çağırıyor. Gel. İnci. İnci. İnci valla. Nerede bu at o zaman? Kapat kapıyı valla. He. İnci gel buraya ya. Oh sonunda be. Hava açtı. İnci şuraya gel. İnci buraya gel. İnci. Tamam. İnci yürü. Polis arabasından daha hızlı. Ben suç işledim Allah. Polis beni kovalıyordu. Polis beni kovalıyor. Kovalama. Kovalama polis. Ay. Ay. İnci yoruldun mu? Yorulmuş ya. Of. Ne yapacağız İnci ya? Yıkanmak mı istiyorsun? Tamam. Sakin. Gel İnci'yi yıkanalım biraz. İnci dedi ki ben böyle koşacağım dedi. Tamam İnci dur. Biz böyle koşuyoruz işte. İnci böyle koşalım dedi. İnci koşacak mısın? Tamam İnci ya dur. Zaten başım belada. İnci sıkıştık mı? Yok tamam çıktık. Zıpla üstüne.
İnci koş koş. Buraya her yere zıplayabiliyoruz İnci'yle. İnci çok güzelsin. <laughs> Teşekkür etti. Hay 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 hay. Şuradan bir otel kiralayacak param var mı acaba ya? Bakayım, sayayım paralarımı. 3 dolarım var. 3 dolar otel mi olur ya 3 dolara? Neyse bir tane alalım bari. Oh, kira otel tabii ki. Başka ne otel olur? İnci burada dur. Tamam mı? Bu otelin park alanı yok. Burada yasak. <laughs> O bilgisayar da varmış. Hiç bilgisayar kullanmadım hayatımda. Bir kere bilgisayar kullanacağım hayatımda. <laughs> Bilgisayar. Ama çok da her şeyi açmamak gerekiyor ama neyse umurumda değil. Brookhaven TV. Ay çok baktım ya. Biraz daha bakayım sonra. Ay çok tuvaletim geldi ya. Yaptım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, kanalımı seyretmeyi, bütün videolarımdan haberdar olmayı istiyorsanız like atmayı, bildirimleri, zildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.